Evet Berkerim, seni dinliyorum.
Hocam dün Independenta filmini tekrar gösterelim demiştiniz. Eğer uygun görürseniz.
Ben mi demiştim?
O, ben göstermiştim. Onun sesi biraz belki zayıf gelmişti.
Ha evet.
Veya görüntüde şey olmuştu.
Evet doğru, evet. Bir daha bakalım.
İnşallah.
Hazreti Mehdi aleyhisselamın İstanbul'a gelişini insanlara haber veren büyük alamet. Independenta tanker patlaması. Tarih on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Yer İstanbul Boğazı Haydarpaşa. Takvimler on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzu gösterdiğinde sabaha karşı saat sıfır beş yirmi sularında İstanbullular benzeri görülmemiş bir patlama sesiyle uyandılar. Independenta adındaki Roman tanker, İstanbul Boğazı'nın tam girişinde Haydarpaşa Garı'nın önünde bir Yunan şilebiyle çarpıştı. Gemi büyük bir gürültüyle patladı. Patlamanın şiddetiyle şehrin boğaza yakın sahil kesiminde yer alan pek çok bina hasar gördü, evlerin camları kırıldı. Yangın günlerce sürdü. Alevlerin etkisiyle gökyüzü kızıla boyandı. Patlamanın ardından ortaya çıkan duman bulutuysa günlerce İstanbul'un üzerinde asılı kaldı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz yıl önce hadislerinde ortaya çıkan bu ateşin Hazreti Mehdi aleyhisselamın gelişinin alameti olduğunu belirtmişti. Doğudan bir ateşi gördüğünüz zaman Ali Muhammed'in, Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkmasını bekleyiniz. Öyle ki korkudan uykuda olanlar uyanacak, ayakta olan çökecek, oturansa ayağa fırlayacaktır. Gökyüzünde doğu cihetinden geceyi aydınlatan büyük bir ateş gördüğünüz vakit, işte o an Hazreti Mehdi aleyhisselamın geliş vaktidir. Hadiste verilen bilgilere göre bu ateş, Hazreti Mehdi aleyhisselamın İstanbul'a ayak bastığı günler içerisinde gerçekleşecek bir olaydır.
Bir Perşembe sabahı on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz uykumun içinde beş kesik düdük duydum. Şimdi düdüklerin birini, ikisini, üçünü duyduğunuz zaman sakin olabiliyorsunuz. Dördüncü ve beşinci kesik düdüğü duyduğum zaman eyvah bir şey olacak diyorum ki insanın duymadığı, bilmediği, deneyimi olmadığı bir sesle karşılaştık. Bu müthiş bir patlamaydı. Öyle bir patlama oldu ki Kabataş set üstündeki bütün evlerden, Kadıköy'deki bütün evler varıncaya kadar, hatta Maçka'ya, Beşiktaş'a, bu cepheye bakan bütün evlerin camları olduğu gibi aşağı indi. Hemen evin terasına çıktım. Haydarpaşa'ya doğru baktığım zaman ilk izlenimim deniz yanıyor oldu.
Bu olaya tanık olanlar fakat görmeyenler bunun bir deprem olduğu izlenimine kapıldıklarını söylediler. Ve herkes yatağından ok gibi kalktı. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. O kadar böyle büyük bir aydınlık. Yani şu anda bir başka misal veremiyorum bunu anlatmak için. Yani şunun gibi şöyle oldu, bunun gibi böyle oldu diyemiyorum. Çünkü böyle bir şey bugüne kadar hiç olmadı. Bir anda böyle gündüz oldu. Bir anda gündüz oldu. Şimdi hiç beklemediğiniz bize. Hani böyle aniden flash patlar ya, onun gibi bir şey oluyorsunuz. Gökyüzü aydınlanıyor.
Mehdi e, bir ateşin yanında bulacağız onu, Mehdi'yi biz.
Evet.
Alameti budur.
Evet.
Yani yoğun bir ateş, hatta gökyüzünü kaplayan, insanların gündüz mü oldu diyecekleri bir ateş. Gök gürültüsü gibi hadis-i şerifte belirtildiği gibi ve büyük patlamalarla devam eden bir ateş bu ateş. Dumanı dağlar gibi ve kilometrelerce uzana, uzayan bir dumanı var.
Evet.
Hadisler bunu anlatıyor. O ateşin olduğu günlerde e, mukaddes beldeye diyor, bilin ki Mehdi zuhur etmiştir diyor hadiste.
İnşallah.
Bakın o ateşi gördüğünüzde, o patlamayı, o sesi duyduğunuzda ki gök gürültüsü gibidir diyor sesi diyor. Uyuyan kişi uyanacak gürültüden diyor.
İnşallah.
Kalktığında da gündüz mü oldu diyecek diyor. Yani sabah oldu zannedecek, kıyamet koptu zannedecekler. Bunu gazete küpürlerinden bakıyoruz, aynısı.
İnşallah.
Yani hadislerle gazete küpürleri birebir örtüşüyor. Gündüz mü oldu? Hadiste var, aynısı var. Gök gürültüsü gibi ses, hadiste aynısıyla var. Dağlar gibi duman kitlesi meydana geleceği, hadiste aynısı var. Malları yakıp bitireceği ve insanların bir kısmının vefat edeceği hadislerde belirtilmiş, aynısıyla var. üç veya yedi gün sürer diyor. Yani uzun süreli süreceği belirtiliyor.
Yanması, evet, inşallah.
Hadiste aynısıyla var. İşte bu olduğunda diyor bakın mukaddes beldeye diyor İstanbul'a o kişinin zuhur ettiğini bilin diyor Peygamberimiz.
İnşallah.
Yani o günlerde. İyi, böyle daha net olmuş.
İnşallah.
Maşallah.